Biz Apê Musa'yı anmak için bir araya geldik. 32 yıl önce bu sokakta Apê Musa'yı JITEM elemanları katletti.
Edildi. Bu tabii esasında yalnız Musa Anter şahsında Kürt basınına, Kürt gazeteciliğine karşı büyük bir darbeydi. İnsanlık suçuydu. Mahkemelerde hep dile getirdiğimiz şey şuydu. Bütün veriler
Sayın Aykul'a sözü veriyoruz.
Kimler öldürdü biliyoruz. Acımız hala sıcak, öfkemiz de hala sıcak.
Qetilkirin wek Apê Musa, lê em wan ji bîr nakin. 32 sal e em wan bi bîr tînin.